Sonuç olarak Mustafa Ülker isimli vatandaşımızı Ermeni makamlarınca açılan ateş sonucu kaybettik. Akyaka nüfusuna kayıtlı otuz beş yaşında olan Mustafa kardeşimiz işte hayvanlarıyla beraber dün öğlen saatlerinde Ermenistan tarafına geçiyor. Ancak e, tabii daha sonra hayvanın bir tanesinin kalması sonucunda hayvanı almak için geri döndüğü esnada orantısız bir güç kullanılarak Ermenistan makamlarınca e, vurulmak suretiyle maalesef e, vatandaşımızı kaybediyoruz. Allah tabii dostlarına, akrabalarına ve milletimize e, başsağlığı diliyoruz. E, ben vatandaşlarımıza da bu konuda sizin vasıtanızla dikkatli olmalarını, karşı taraftan gelebilecek böyle orantısız, gerçekten e, sadece sınır ihlali yapan bir vatandaşımıza e, karşı kullanılacak bu orantısız güce karşı dikkatli olmalarını tavsiye ediyorum.